Nasılsın, iyi misin?
İyidir, sağ olun.
Nasıl gidiyor hayat?
İyi, devam.
Sağlığınız iyi.
İyi, şükür.
Abi ee, tanıdın mı beni?
Tanımadım, tanınacak halde değilsin.
Hadi ya. <laughs> Aslında çok tanınan biriyim ben ya.
<laughs> Ha, sor, ne diyeceksin, söyle bakalım.
Neye benziyorum abi ben? Neye benziyorum abi? Neye benziyorum baktığında?
Ne bileyim işte, bir kendini bir şeylere benzetmişsin ama ben benzetemedim seni bir şeye.
Vallahi.
Ha,
Çöz olayı artık.
çözemedim. <laughs>
Sigaraya benzemiyor mu abi?
Ha, İzma.
Değil mi?
Ama biraz daha koyu yapacaktın altını.
Ha, o kadar oldu.
<laughs> Dura dura.
Açıldı rengi dura dura.
Ha,
Abi bugün dokuz Şubat Dünya Sigarayı Bırakma Günü.
tamam,
Ee, ben her yıl dokuz Şubat'ta sokaklara çıkıyorum. Sigaranın insanlara ve çevreye verdiği zararlarla ilgili sokak röportajları yapıyorum. Siz sigara içen biri misiniz?
anladım. Ben içmiyorum, bıraktım.
Ne kadar oldu bırakalı?
Üç, epey oldu yani, on yıl kadar oldu.
Ne gibi tavsiyelerde bulunursunuz sigara içenlere?
Yani sonuçta zararlı, e, içilmemesi lazım. Ama işte toplumda da o kadar çok içen var ki.
Maalesef.
Öyle.
Çocuklar içiyor abi, kızlar içiyor ya.
Herkes de yere, herkes de yere atıyor.
Değil mi? Bir de yere atılıyor.
Ha, evet.
Çevreyi de kirletiyor.
Aynen, aynen öyle.
Değil mi?
Aynen. Katılıyorum. Var mı?
Sağlıklı günler diliyorum size.
Teşekkür ederim.
Eyvallah, sağ olun. Siz tanıdınız mı?
Hayır, tanımadım.
İyi bakın bana.
Bakıyoruz.
Neye benziyorum? Kime benziyorum? Neye benziyorum?
Valla şu an e, kafada geçirmiş olduğum bir maskeden dolayı.
Neye benziyor bu?
Neye benziyor? Ay, para ödülü mü var yoksa?
Hayır.
Ne var?
Neye benzediğini çözün önce.
E, he, anladım. Ne diyelim? İpi.
Sigaraya benziyor muyum?
Aa evet benziyorsun.
Niye çözemedin?
Şimdi dikkat ettim.
Sigara
Çözemedim.
O sigara içmedi.
içiyor musun?
Yok, kullanmıyorum.
Vallahi.
Ben sigara kullanmıyorum çünkü.
Süpersin sen.
Ben kullanıyorum.
Peki sigaranın insanlar ve çevreye ne kadar zararlı olduğunu biliyorsun.
Evet, biliyorum.
Bırakmayı düşünüyor musun?
Bırakmayı düşünmüyorum.
Keyif alıyorsun.
Evet.
Kafan bozuk olsa da içiyorsun.
Evet. Keyifli olsa evet.
Keyfine de içiyorsun. Her türlü faydalı diyor.
Ee, Evet.
Ee, bugün dokuz Şubat Dünya Sigarayı Bırakma Günü. O yüzden ben böyle oldum bugün.
Hmm.
Sigaranın insanlara ve çevreye ne kadar zararlı olduğunu anlatan röportajlar yapıyorum.
Evet.
Sizin de en kısa zamanda sigaradan kurtulmanızı tavsiye ediyorum.
İnşallah.
Siz ne gibi önerilerde bulursunuz, bulursunuz sigara içenlere?
Sigarayı bence bıraksınlar. Sigara iyi bir şey değil. Genel vücut olsun, ağız sağlığı, vücut sağlığı. İyi değil yani. Ee, ölüme götürüyor. Çok büyük riskli, çok büyük hastalıkları var. Bırakmalarını isterim tabii ki cani gönülden. İnşallah bırakırlar.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Nereden takip edeceksiniz? Kamera bu tarafta. Tanıdınız mı beni arkadaşlar?
Siz sigara mısınız?
Evet, süpersin, çözdün olayı. Sen tanıdın mı?
Peki, peki boş mu dolu mu abi?
Ha?
Boş mu dolu mu?
Valla e, kafam iyi yani.
Tek el sigara mı?
Yakarım adamı.
Oo, damn, kaç?
Süründürürüm. Gel gel gel. Gel.
Ben e, sosyal kullanıcıyım. Sigara paketi satın almam.
Evet.
Arkadaşımdan içerim günde birkaç adet. Çok da içmem.
Hı hı.
Yalan söylüyor.
Günde birkaç tane sigara içerim, o kadar.
Sen?
Asla birkaç adet almaz bu bir. İkincisi ben de kullanıyorum. Bazen almayı bırakıyorum, bazen sigarayı da bırakıyorum ama genelde severek içiyorum.
Ben ben sevmiyorum
Kurtulmak çok zor değil mi?
Kurtulmak evet.
ve içmek istemediğim zaman içmiyorum. Ama bu ucube arkadaşım sürekli kanka bir sigara yakayım ya, bir sigara yakayım ya deyip duruyor.
Yalan söyleme bu arada.
Bağımlı bence.
İnsanları benim hakkımda yalanlar söyleme.
Hayır, gayet doğru. Gayet doğru.
Benim hakkımda insanlara
Peki
Evet, başka
yalanlar
sigaranın
soru.
söyleyemez.
insanlara ve çevreye ne kadar zararlı olduğunu biliyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Tabii ki.
Tamam.
Tabii ki biliyoruz.
Tabii ki, evet.
Hem kendinize hem sigara içenlere e, nedir önerileriniz kurtulmak için?
Bence bırakması çok kolay bir illet. Kesinlikle bırakması çok kolay. Sen istedikten sonra hiçbir şey e, yapamayacağın bir durumda değil.
İstese.
Yapabilirsin.
Yani zor değil değil mi?
Kesinlikle. Ben daha önceden bıraktığımda sonra canım istediği için geri başladım.
Evet.
Canım istemese başlamazdım.
Aynen. Sen ne düşünüyorsun?
Ben bir şey düşünemiyorum bu konu hakkında. Sadece sigaranın zaten iğrenç bir şey olduğunu düşünüyorum. Çok da kötü kokuyor kendisi. Sevmiyorum sigarayı. İçmesinler diyeyim.
Aynen.
Ne diyeyim?
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Ya da organik takılsınlar diyelim.
Tanıdın beni?
Hayır.
İyi bak.
Bakayım. Ay- Ayıp. Kötü.
Tanımadın mı?
Sigarasın sen.
Evet. Sen tanıdın.
Evet.
Evet abi.
Evet. Sen sigara içiyor musun?
Yok.
İçenlere ne gibi tavsiyelerde bulunursun?
İçmesinler.
Neden içmesin?
Çünkü sağlıksız. Akciğer nanay.
Evet.
Akciğer ölür. Kötü olur. Sağlıksız.
Sadece akciğer mi?
Evet.
Bütün sistem gidiyor.
Oo.
Evet abi.
Değil mi?
Evet.
Zararlı.
Tüm sistem gidiyor abi. Hem e, daha işi zaman işimiz zaten abi.
İçmeyeceksiniz değil mi millet? Eyvallah. Aferin size.
Büyürsen bir işim
Tebrik ediyorum.
Sağ olun.
Nasılsın, iyi misin?
Elhamdülillah.
Tanıdın mı abi beni?
Yok, tanıyamadım.
Neye benziyorum abi? İyi bak abi.
Bir, fik- bir fikrim yok kardeşim. Bir fikrim yok.
Sigaraya benziyor muyum abi?
Estağfurullah.
Ha?
Evet.
<laughs> Sigara içiyor musun?
Yok, kullanmıyorum elhamdülillah.
Kullanmıyorsun. Kullananlara ne gibi tavsiyelerde bulunursun abi?
Allah bırakmayı nasip etsin kardeşim.
Değil mi?
Kınamamak lazım.
Yani eyvallah baba, sağ ol, teşekkür ederim.
Selamet.
Merhaba, neye benziyorum hanımefendi ben?
Merhaba. Sigaraya.
Bugün dokuz Şubat Dünya Sigarayı Bırakma Günü.
Oo. Ha.
Siz sigara içen biri misiniz?
Yok, ben bıraktım.
Ne zaman bıraktınız?
Ee, memnunum. Ne?
Bak kamera orada, konuşalım sizinle.
Ka- yok zamanım yok şey.
Sigara içenlere ne gibi tavsiyelerde bulunursunuz hanımefendi?
Kan. Valla korkunç bir şey tabii, içmesinler, içmesinler. Ayrı konu ama yani şey, ben kanser oldum. Kanser e, ameliyatına girdiğim gün girdim, bıraktım.
Yendiniz mi? Kanseri yendiniz mi?
Yendim, iyiyim.
Bravo, tebrik ediyorum.
on yedi, on yedi yıldır içmiyorum.
Harikasınız.
Ee, iyi çalışmalar size.
Sağ olun, hoşçakalın.
Teşekkür
Bakın bir.
Merhabalar. İyi misiniz? Bir saniye durun.
Sigarayla mı ilgili röportaj?
Evet.
Evet, söyleyin.
Bugün dokuz Şubat Dünya Sigarayı Bırakma Günü.
İçmiyorum ben zaten.
Valla.
Evet.
Tebrik ediyorum sizi.
Şöyle yapalım.
Süpersiniz.
Hı, sağ olun.
Eyvallah.
Ben
İçenlere ne gibi tavsiyelerde bulunursunuz hanımefendi?
e, bir kere kanserin ilk nedeni sigara. Ee, onun dışında kalp damar hastalıklarının nedeni sigara.
Evet.
Onun dışında bu tümör dediğimiz şeyin her, bütün sistemlere yayıldığını düşünün.
Aha.
Ve e, günün birinde her yere yayıldığını düşünün. E, ömrümüzü uzatmak istiyorsak sigaradan uzak durmamız gerekiyor.
Aynen.
E, bilinçli toplum yaratmak için spor yapmak, sebze meyveyle beslenmek ve sigaradan uzak durmak lazım.
Hı hı.
Söyleyeceğim bu.
Süpersiniz. Kutluyorum sizi.
İyi günler.
İyi günler. Nereden takip edeceksiniz röportajınızı?
Bakarım.
Egenet T V YouTube'da.
Tamam.
Egenet T V. Tamam.
Tamam. Emeğinize sağlık.
Haber olursanız çok sevinirim.
Güzel bir toplumsal.
Merhabalar.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ederim. Tanıdın mı abi beni?
Yok, tanımadım. Sarı mikrofon mu?
Vallahi. Ha?
Sarı mik kırmızı mikrofon pardon.
Hayır, kırmızı. <laughs> Abi beni tanırsın aslında sen ya.
Yok, çıkaramadım valla.
Abi iyi bak bana.
Yok abi, çıkaramadım.
Abi bana iyi bak bana.
Ha, sen sigarasın abi.
Abi tebrik ederim seni ya, çözdün olayı. Abi bugün dokuz Şubat Dünya Sigarayı Bırakma Günü ve sen topur popur sigara içiyorsun.
Evet abi.
Sigaranın insanlara ve çevreye ne kadar zararlı olduğunu biliyorsun değil mi abisi?
Biliyorum abi. Zararlı.
Bırakmayı düşünüyor musun?
Azaltmayı düşünüyorum şu an ama bırakmam herhalde.
Bırakmazsın, daha gençsin abi. Ha?
Daha var zamanı ya.
Diyorsun.
Evet.
Eyvallah abi.
Büyüyünce büyüyünce <laughs> bırakırım.
Ha?
Gelecekte bırakırız sıkıntı çıkarsa.
İnşallah. Abi ne gibi tavsiyelerde bulunursun içenlere ve kendine?
İçenlere mi? Az içsinler ya, çok içmesinler. Az içince zaten daha daha keyifli oluyor az içince.
Ya da hiç içmesinler. Değil mi?
Ya da hiç içmesin. Öyle oluyorsa
Neyle daha çok keyif veriyor abi sigara?
sigara mı?
Aha.
Abi oturuyoruz işte mesela kafede çay içiyoruz. Yanında ne bileyim okey tavla oynuyoruz. Yanında iyi gidiyor yani.
Ha. Başka neyin yanında iyi gidiyor?
Abi şey yapıyorsun mesela, spor yaptın diyelim bir saat falan.
Ha.
Arkasından bir tane içmek.
Spordan sonra.
Evet, spordan sonra iyi gidiyor.
Aa, onu bilmiyordum bak ya.
Tabii spordan sonra çok iyi gider.
Vay. İyi bakalım abisi, görüşürüz. Gitme. Merhabalar. Abi, ne haber? Mehmet. Evet, yeter bu kadar ya. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
İyidir, sağ olun. Nasıl gidiyor hayat?
Değil mi?
İyi mi? Şimdi burada yüz kişiye sorsan doksan dokuz kişisi iyi diyebilir mi?
Vallahi aynen babacım ya.
İyi diyebilir mi?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Nerede iyi?
Baba tanıdın mı beni?
Yok, tanımadım.
Niye benziyorum abi ben baktığında?
<laughs> Niye benziyorsun bilmem.
Bilmiyorum abi, sen bak çöz olayı.
<laughs>
Sen
Yani tamam, sen diyeceksin ki şimdi resim yapıyorsun, sanatla uğraşıyorsun filan ama yani herkes
eyvallah. Abi ben sigara.
<laughs> sigara. Eyvallah filtreleri. Birazcık daha şöyle uzun olsaydı da daha
Abi bu kadar uzunu yeter, anca uzatıyoruz ya.
ya iyi.
İçiyor musun abi sigarayı?
Sigara içiyor muyum? İçiyorum. Ama bak şöyle içiyorum ben sigarayı. Bir de şeyim var. Alkol alırsam sadece onun yanında e, kendi başıma içersem paket taşımıyorum, paket almıyorum.
Hı hı. Süpersin.
Bir yanımda biri varsa ondan süper bir otlakçı oluyorum.
E,
Onun dışında içmiyorum.
eyvallah.
Ya,
Sigaranın insanlara ve çevreye ne kadar zararlı olduğunu biliyorsun ama değil mi abi?
bilmez olur muyum ya? Bir de ben şeyim yani aynı zamanda bypass ameliyatlıyım yani.
Bir de. Ah be abicim ya.
Bir de <laughs> yani.
Ne yaptın abi sen ya? İnşallah en kısa zamanda kurtulursun baba tamamen.
İnşallah. Ya ben çok şey değilim. Ben mesela on beş gün içmesem hiçbir şekilde aramam, hayatta aramıyorum.
Aramazsın. Abi helal olsun sana ya.
Yani ben aşağı yukarı bu şekilde yirmi yıldır böyle yaşıyorum.
On numarasın.
Yani paket kesinlikle gidip satın almam. Bugün bana sorsan sigara kaç para dersin bilmem ben fiyatını.
Eyvallah. Ama e, zaten o bu e, sigarayla bu kadar mesafeli olman yüzüne de yansımış abi ya.
E yani ben şimdi ben yetmiş iki yaşındayım.
On numarası.
He, e, aşağı yukarı bir yirmi yıl dağcılık yaptım.
Hı hı.
Yani Ağrı Dağı'nın en ucuna kadar çıktım.
Helal olsun abi.
Rize Kaçkar Dağları'nın en ucuna kadar çıktım.
Eyvallah. Sağ ol. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol.
Nereden takip